Aşkım ya. Sen de bir ara İstanbul'a gelsen ya, babam seni sorup duruyor.
Irmak'cığım durumları biliyorsun. Emin ol ben de çok istiyorum. İstanbul'u da özledim de. Şimdi annemleri...
Tamam tamam, kendini baskı altında hissetme lütfen. Ben hem öylesine söylemiştim. Her bir şeyler düzelsin öyle gelirsin, olur mu?
Olur.
Aa, Bahar değil mi o?
Evet onlar.
Aa, bir dursana ya, veda edemedim, ayıp olmasın.
Aa.
Bahar'cığım.
Irmak. Irmak yeğenim Birgül, Irmak.
Merhaba.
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 Bahar ben gidiyorum. Ya size de haber veremedim ama babam aniden çağırınca çıkmak zorunda kaldım.
Aa, rica ederim.
Şahin Bey'e de selamlarımı ilet, olur mu?
Tabii ki. İyi yolculuklar.
Ah. Sinan size emanet. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ay teyze ya, bu Sinan abi aynı dergilerdeki yakışıklı çocuklar gibi.
Buyurun.
Avukat Fikret Bey'e bakmıştım. Haber verir misiniz?
Sizin tanıdığınız bütün Fikretler erkekti herhalde beyefendi.
Ben karıdan ilk defa Fikret görüyorum.
Oluyormuş demek ki beyefendi. Ben avukat Fikret Uyar. Buyurun. Buyurun. Buyurun beyefendi.
Kolay gelsin reis. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Merhaba Şevket Reis.
Oo, hoş geldin, hoş geldin Niyazi Reis. Buyur, geç otur.
Tekneyi Harun'a vermişsin he evlat.
Öyle oldu. Doğrusu da odur.
Ey gidi koca Cemal'ın oğlu. Doğrusu odur elbet. Ama hayat o kadar doğru mudur? Onu bilemiyorum ben Niyazi'm.
Şevket Reis. Teknende bana yer var mı?
Teknemde yerimiz yoktur. Ama kaptan kamerasında yerimiz vardır. Eğer istersen tabii.
<laughs> Ya Şevket Reis, ben sana Tayfalı'yı özledim diyorum ya. Tayfalı'yı sen bana ne diyorsun ya?
Dediğim gibi bir tek yerimiz vardır. O da kaptan kamerasıdır. Hı?
Harun Reis.
Hayırdır İlyas?
Hayırdır, hayır. Ha buraya tekneyi devralmaya geldim. Ha? Bunlar da tayfalarım.
Apır sapır konuşmayın la. Yürüyün gidin buradan.
Bugün buraya bu tekne çalışacak. Resul abinin emri.
İlyas. Beni tanırsın da. Zaten kafam bozuk. Tepemin tasını attırmayın, yürüyün gidin buradan.
Senin karı kız meselelerin beni ilgilendirmez. Ben işime bakarım kardeşim.
Yürüyün gidin la buradan. Katil mi edeceksiniz la beni? Yürüyün gidin la.
Dur ulan, ne yapıyorsun?
Hayır. Hayır.
Yani dediğim gibi Resul Bey, adalet sistemimiz kaplumbağa ağzında ilerliyor. Ha ben bu davayı alırım ama yıllar sürer.
İçimi şişirdin. Avukat Fikret Hanım. Sen bana olurunu söyle. Ne yapmam lazım de bana.
Yani Resul Bey, bu işin oluru Enver Bey'le anlaşmanız.
Öyle mi? Hay Allah, kot kafam. Bu benim aklıma gelmediydi. <laughs> Sendeki zeka akıllara seza. Enver keçi, keçi. Üstelik dağ keçisi.
Aşkım ya ben gitmeden seni çok özledim. Seni çok seviyorum.
Ağlama sakın.
Kendine çok dikkat et olur mu?
Sen de Irmak'cığım.
Hoşça kal.
Buradan çıkardığımız bakırın çoğunu elektrik ve telefon tellerine kullanıyoruz.
The copper wine.
Malum gelişmekte olan bir ülke olduğumuz için.
Efendim, biraz yavaş anlatsanız.
Neden müdür?
Efendim, söylediklerinizi tam manasıyla çevirmekte zorlanıyorum da.
Tercüman nereyedir?
Arz etmiştim efendim, rahatsızlanmış.
Kişinin oğlu bugün mü bulmuş rahatsızlığı?
Copper product here has its condition for reprocessing in other industries.
Ne diyor bu?
Şey dedi efendim, bu çıkan bakırın... Again please.
One minute. One minute.
Bir dakika. Aman be.
Efendim Şahin abi.
Sinan'ım nasılsın?
İyiyim abi. Şimdi Irmak'ı havaalanına bıraktım. Sen nasılsın?
O iyi iyi, kızımız gitti yani. Allah kavuştursun.
Sağ ol abi.
Ya Sinan'ım senden bir küçük ricam var.
Buyur abi, dinliyorum.
Ya benim Japonya'dan çok önemli misafirlerim var. Bu tercüman hastalanmış. Bizim müdür de böyle doğru çeviremiyor. Bunlara bu akşam yemek vereceğim. Sen de gelip bize biraz yardımcı olsan ha?
Olur abi, gelirim.
Oh, kurban olayım sana. Sinan'ım tamam, ben de akşama araba gönderip seni aldırırım, tamam mı?
Tamamdır abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu teyze? Kabul edilmemiş miyim?
Dur Birgül'cüğüm, panik yapma hemen. Henüz açıklanmamış sonuçlar.
Of, biliyorum işte almayacaklar beni.
Teyzeciğim, iyi düşüneceksin ki iyi olsun. Bu kadar karamsar olma.
Haklısın teyze ama ne bileyim. Korkuyorum işte.
Biliyorum teyzeciğim, biliyorum.
Çıktı alabilir miyiz teyze?
Alırız tabii.
Aa, bu bize yardımcı olan hoca değil mi?
Evet, Anna.
Добрый день.
О, добрый день.
Я шла именно как раз к вам спросить результаты экзаменов.
А, экзамены. Ну, практически мы посмотрели всех детей. Осталось там несколько человек.
А что вы думаете насчет турецкой девочки?
Турецкая девочка очень талантливая, очень способная, но если даже мы дадим согласие на принятие в училище, директор этого не одобрит. Я вчера поздно вечером с ним говорила, а у него отношение к этому не очень позитивное.
Понятно. Спасибо.
До свидания.
До свидания.
1, 2, 3, 4 paket turuncu eldiven.
Çabuk ol oğlum. Bu işin bu saatte bitmesi lazım idi. Fikret Hanım, konuşayım. Bu keçi Enver'i ikna etmek kolaydı sanki.
Kolay gelsin.
Ne işiniz var burada? Balığa çıkmadınız mı?
Resul abi, teknede Harun vardı. Bize bıçak çekti, tehdit etti bizi.
Aa, öyle mi? Siz de köpek gibi kuyruğu kıstırıp kaçtınız he?
Yok Resul abi, yani biz senin başın belaya girmesin diyene şey etmedik. Yani...
Gelin peşimden.
Eyvallah. Al bakalım.
Yaşar, biraz daha versene. Arif motosiklet yapacak bana.
Hayda. Bir motosikletin eksikti zaten senin.
He, eksikti.
Ne kadar lazım peki?
4 tane daha versene.
4 tane daha. Al bakalım. Başımın belası.
Teşekkürler Yaşar. Aferin.
Bir şey değil. Ulan o Arif sağlam motoru bile bozar ya. Neyse.
Allah ne kot kafalık yapıyorsun sen? He? Konuşsana. Ha bu giyen tekne günlerdir çalışmıyor. Serseri. Ayyaş gibi günlerdir içki üfürüyorsun. Ekmek teknene nankörlük ediyorsun.
Tekne benim baba. İstediğim zaman çalışırım.
Öyle mi? Üçün biri senin. Ben para bulmasaydım alabilir miydiniz?
Sen o parayı çalıştığında mı kazandın sanki? Gidip Şahin'den almadın mı?
Zevzeklik etme. Ben iş adamıyım. Borç alırım, borç öderim da.
Ha. Peki ödedin mi o parayı geri?
Mülkiye müfettişi misin sen? Seni ilgilendirmez.
Niyazi ile ben gece gündüz eşek gibi çalışarak ödedik o parayı geriye. Peki oturduğumuz ev? Onun parasını kim verdi?
Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Bu adamlar bu tekneyi çalıştıracaklar. Eğer killerine dokunursan seni eşek sudan gelinceye kadar döverim. İlyas, haydi işinize bakın. Vira Demir, haydi.
Ya sabır Allah'ım, ya sabır.